28 Kasım 2015'te Dağkapı Meydanı'nda 4 minareli caminin önünde biliyorsunuz Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi katledildi. Ve 8 yılın sonunda bugün öğrendiğimiz bir haber var. Savcının her üç sanık polis hakkında da aslında beraat yönünde mütalaa verdiğini öğrendik. Şimdi şunu sormamız gerekiyor. Bütün bu 8 yıllık süreç boyunca bu cinayetin üzerine olan, bu cinayet üzerinden hiçbir şekilde gitmeyen, bu cinayeti açığa çıkarmak için hiçbir şekilde çaba harcamayan, aksine cinayetin üstünü örtmeye çalışan yargının bugün verdiği mütalaa kararının aslında yeni bir faili meçhul olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Diyarbakır'ın orta yerinde onlarca kameranın önünde vuruldu Tahir Elçi ama kimin vurduğunu tespit edemiyoruz diyen bir yargı var. Kimin vurduğunu tespit edemiyoruz diyen bir kriminal raporlar gerçeği var ama bu raporları da